Merhabalar, Ev Lezzetleri YouTube kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kıbrıs tatlısı tarifi paylaşacağım. Uzun zamandır istek aldığım tariflerden de. Çok her yerde var diye ben aslında bu tarifleri yayınlamak istememiştim iki senedir ama baktım talep arttı. Sizin ölçülerinizle biz istiyoruz, başka kanallardan tutturamıyoruz diyenler de özellikle arada olduğu için ben de arşivimi almaya karar verdim. üç tane yumurtamı karıştırma kabımın içine kırdım. L boy yumurta kullanıyorum. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Ve daha sonra yumurta ve şekerimi tel çırpıcı yardımıyla iyice karıştırıyorum. Mikserde kullanabilirsiniz ama hiç gerek yok çünkü zaten çok fazla kabarmasını istemediğimiz bir kek. O nedenle her şeyi tel çırpıcıyla halledebiliriz. Hızlı bir şekilde bir dakika kadar yumurtamı çırptım şekerle birlikte. Üzerine bir su bardağı Hindistan cevizi ilave ediyorum. altmış gram. Şöyle yarım çay bardağı sadece sıvı yağ ilave ediyorum. Bir su bardağı galeta unum var. Onu ilave ediyorum. Bir paket vanilya ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Ve bir su bardağı da çekilmiş cevizim var. Bayağı ince bir şekilde çektim ben. Böyle hafif ama dişe gelecek kadar ince. Un gibi yapmadım. İstediğiniz irilikte de bırakabilirsiniz cevizi. Çok çok iri yapmayın yalnız keserken çünkü kekiniz dağılır. Şimdi bütün bu malzemeyi güzelce yine bir iki dakika harmanlayacağım. Şimdi yağlamış olduğum, sıvı yağ ile yağlamış olduğum dikdörtgen bir borcam tepsim var. Karıştırdığım harcı güzelce onun içine yayıyorum. Yayarken çok zorlanırsanız spatulanızı hafif ıslayabilirsiniz. Ben şu an öyle yaptım. Çok az suya batırdım. Böylece daha rahat bir şekilde, düzgün bir şekilde yayabileceğim. Şimdi hazır olan tepsimi önceden ısıtmış olduğum yüz altmış derecelik alt üst ayar fırında otuz otuz beş dakika kadar pişirmeye gönderiyorum. Kek fırında pişerken şerbetini hazırlamaya başladım. Buraya bir buçuk su bardağı toz şeker ve iki su bardağı su aldım, içme suyu. Şimdi güzelce karıştırıp ocağıma götüreceğim. Kaynamaya bırakacağım şerbetimi. Sadece bir beş dakika kadar kaynadıktan sonra içine birkaç damla limon suyu sıkıp ocaktan alacağım ve soğumaya bırakacağım. Şerbetimiz kaynarken, kekimiz de pişerken biz muhallebimizi hazırlamaya geçiyoruz son olarak. Tencereme şöyle iki yemek kaşığı dolusu un alıyorum. Dolu dolu doldurmuştum. üç yemek kaşığı yine tepeleme dolu olacak şekilde nişasta, yarım su bardağı da toz şeker ilave ediyorum. Kuru malzemelerimi şöyle bir karıştırdım. İçerisine bir litre sütümü ilave ediyorum.
Şimdi hiç topaklanma kalmayana kadar güzelce çırpacağım. Daha sonra ocağıma götüreceğim tenceremi ve kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kıstıktan sonra üç dört dakika en azından karıştıra karıştıra güzelce pişirmeye devam edin ki içinde un kokusu kalmasın. Tatlımın kekini fırından aldım. otuz beş dakika pişti tam. İyice içini çeke çeke böyle hafif kavruk bir renk alana kadar pişirin. İçini ne kadar güzel çekerse şerbeti de o kadar güzel emecektir ve iç kısmı hamur olmayacaktır. Gayet güzel bir şekilde, e, lezzetli bir şekilde ağza gelecektir. iki üç dakikadır bekleyen kekim hala sıcak. Tepsisine hala çıplak elle tam dokunamıyorum. Şimdi şöyle birkaç yerinden delikler açacağım. Şerbeti döktüğümde çok daha rahat bir şekilde çekmesi için. Ve oda sıcaklığına gelen şerbetimi tamamen artık el yakmıyor. Bayağı iyice soğudu. Kekimin üzerine böyle her yerine eşit bir şekilde gelecek şekilde gezdiriyorum. Bütün şerbeti de kullanacağım. Bakın şerbet döktüğünüz gibi anında çekiyor zaten. Kalan şerbetimi de şöyle gelişi güzel gezdireceğim. Ve biraz soğuyup şerbeti çekmesi için kenara kaldıracağım. Ortalama bir on on beş dakika kadar o arada muhallebimizin hazırlığını bitireceğiz. Muhallebimi ocakta güzel kaynadıktan sonra birkaç dakika daha karıştıra karıştıra pişirdim. Ve, e, ortalama beş dakikadır kenarda bekliyordu. Böyle ara ara da karıştırdım ama gene de biraz topaklanmalar oldu. Yüzü kaymak bağlıyor çünkü kendi haline bıraktığınızda. Ama problem değil çünkü mikserle çırpma işlemi yapacağız. Şimdi muhallebimin üzerine bir paket toz krem şanti ilave ediyorum. Ve krem şanti muhallebinin içinde iyice çözünene kadar iki üç dakika mikserim yardımıyla güzelce çırpıyorum. Şerbeti kekimiz güzelce çekti, görüyorsunuz. Hiç kesinlikle süzen bir şerbet kalmadı. Hala böyle hafif sıcak tepsimde, el yakmıyor ama hala biraz sıcak. Kekimin üzerine muhallebimi güzelce döküyorum. En ufak bir topaklanma, hiçbir pürüz kalmadı. Çok güzel bir şekilde çırptım. Buna dikkat edin lütfen. Böylece görüntüsü de lezzeti de daha güzel olur. Spatulamı ıslattım. Onunla da yüzeyini güzelce düzeltiyorum. Daha düzgün görünsün diye. Gerekirse spatulanızı birkaç sefer daha su dolu bir bardağa batırabilirsiniz. Üzerine de bolca Hindistan cevizi serpiyorum. Ve bir tutam cevizi böyle incecik robotumda çektim. Hafif dişe gelecek kadar ince. Şöyle üzerine yer yer gezdireceğim. Hamurunda da ceviz var biliyorsunuz. Üst süslemesine kullandığınızda lezzet bütünlüğü oluşturuyor. Hem görsel hem lezzet bütünlüğü olarak ceviz süslemesi gerçekten çok iyi.
Tatlımın süslemesi de bitti. Şimdi e, bu arada oda sıcaklığına da gelmiş oldu. Bunu buzdolabına kaldıracağım ve üç dört saat kadar iyice soğumasını bekleyeceğim. En az üç saatten önce kesmeyin çünkü alttaki kek şerbeti iyice emmediğinde keserken kırılıp dağılabiliyor. üç dört saat yeterli. Vaktiniz varsa bir gece önceden yapıp ertesi gün yemeniz daha da güzel olur. Pastamı bir gece buzdolabında beklettim. Üstünden bir gün geçti ve şimdi kesip sizler için dilimleyip servis edeceğim. Pastamı kestim, dilimledim. Şöyle sizler için kıvamını da göstermek istiyorum. Şerbetinin içi de çok güzel çekmiş bakın. Üstündeki kreması yumuşacık ve çok lezzetli. Kolayca yapıp yiyebileceğiniz harika nefis bir tatlı tarifi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiler diliyorum.